dokuza bakalım. Eşit uzunlukta iki çıta parçasına ihtiyacı olan Salih yanında götürdüğü bir çıtayı marangoza göstererek bu, bu çıtayı tam ortasından ikiye bölün demiştir. Marangoz bunu bu çıtayı ikiye bölün, parçalardan biri diğerinin tam ortasına gelsin diye anlamış ve anladığı gibi de yapmıştır. Şimdi şöyle, ee, bu çıtayı tam ortadan ikiye bölün demiş. Çıtanın uzunluğunu altı x alayım. Yani üç x'e üç x bölün derken e, marangoz nasıl anlamış? Bu çıtayı ikiye bölün, parçalardan biri diğerinin tam ortasına gelsin diye anlamış. Dolayısıyla e, şu iki x olur bu sefer. Bu iki x, bu da iki x olur. Salih marangozdan aldığı iki çıta parçasını uzunluklarına bakmadan eve getirmiş, yerlerine monte edeceği zaman parçalardan biri uzun gelmiş, diğer parça ise kısa kalmıştır. Uzun gelen parçanın fazla olan kısmı, e, uzun gelen parça dört x, fazla gelen kısmı x'tir. E, ile kısa kalan parçanın eksik olan kısmının uzunlukları toplamı yetmiş iki. Kısa olanın eksik kısmı da e, kısa iki x ise eksik kısmı onun da x'tir. Dolayısıyla bunların toplamı yetmiş iki. iki x yetmiş ikiden x otuz altı santimetre yapar. Salih'in marangoza götürdüğü çıtanın uzunluğu altı x'ti. altı kere otuz altı da cevap başlangıçtaki uzunluğu çıtanın iki yüz on altı santimetre olarak bulunur. Doğru seçenek E'dir.